Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta bir Roof Bunker Base yapımını göstereceğim. Etap şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aklınıza takılan bir yer olursa Discord üzerinden veya YouTube'da yorum atarak yardımcı olabilirim sizlere. <clears throat> Daha fazla konu uzatmadan hemen ev yapımına geçiyorum. İlk olarak starter şeklini göstereceğim. Bir adet üçgen atıyorum arkadaşlar. Sonra üçgenimin soluna ve sağına iki adet kare atıyorum. Bir üçgen, bir üçgen daha bu şekilde atıyorum. Sonra buraya, yani üçgenin geldiği yere bir kare atıyorum ve solunu ve sağını bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde bir starterımız olacak. Sonra design nasıl olacak? Bu şekilde evimi kapatıyorum arkadaşlar. Ta ki burası. Burası açık kalacak. Burası üçgen temel atıyorsunuz. Buraya bir adet tahta veya taşa çevirebilirsiniz. Hiç problem değil. Sonra evimizin dizaynına geçiyorum. Burasına alet dolabı denk gelecek. Alet dolabını her zamanki gibi sıfıra sıfır atıyoruz. Önüne bir adet fırınımızı koyuyoruz ve kapatıyoruz. Sonra buraya geldiğimizde üçgenlere ne koyacağız? Onları ben size söyleyeyim. Üçgenlere yeni otomat artık duvara sıfır olmadığı için üçgenleri otomatlarla değerlendiriyorum arkadaşlar. Ben sizlere bu videoda onları göstereceğim. Otomatları tabii ki de hemen video başında atamayacağınız için, yani hemen bulup kullanamayacağınız için şu şekilde otomat yeri ayarlayacağız. Şuralara duvar gelecek. Burası var zaten. Sonra buraları pencerelere atıyoruz. Şuralara pencerelerimizi atıyoruz. Ben şunu bir kaldırayım. Pencere yerlerimizi atıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört, beş tane otomat yerimiz mevcut. Şimdi otomatları koymayacağımız için oraları normal kapatıyorum. Üste çıkıyorum. Üstü de kapatayım. Evimizin starter'ı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi starter bu şekildeyken iç dizayn nasıl olacak? Şu gördüğünüz kare yerlere arkadan bir adet üçgen atıyorsunuz. Yarım duvar, üçgen zemin. Tabi bunları taş olarak değil odun olarak yapın. Çünkü kıracaksınız. Yanlış yere geldik. Şurası olacak.
Sonra buradan bu şekilde atıyorsunuz. Tam böyle ortaya denk gelecek. Sebebi ise otomatlara buralardan yetişebileceğiz arkadaşlar. Buradaki sandık dizaynımız nasıl olacak? Şimdi tabii ki de otomat hemen başladığınız için otomat kullanmayacağınız için siz normal sandık dizaynınızı buraya yapabilirsiniz. Otomat sizi etkilemeyecek. Otomat koyarken bir sandık, üstteki sandıklar almanız yeterli olacak. Şöyle şu şekilde sıfıra sıfır atayım. Kapı yerlerimi de atıyorum. <clears throat> Sonra üst kısma geliyorum. Sol şöyle bu şekilde ayarlıyorum. Aynı şekilde buraya da iki sandık. Buraya da atıyorum. Algılarsa bugün inşallah. Evet. Sonra üçgen koyduk yerlere bu şekilde koyuyorum. Starter'ım bu şekilde. Yataklarımı şöyle koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fırınlarımı otomat olmayacak. Otomat olmadığı için fırınlarımı bu şekilde boşluklarda değerlendiriyorum. Karşıya da koyuyorum. İnşallah bugün geçecek. Gördüğünüz gibi evimiz starter'ı bu şekilde. Şunları bir kıralım. Şunlarla bizim işimiz yok. Şimdi roof bunker atmadan önce yapmanız gereken tabii ki öncelik üçgen fake'leriniz. Birinci etapta starter'ınızı atıyorsunuz. Üçgen fake'lerinizi çekiyorsunuz. Üçgen fake'lerinizi ben şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Ta ki kapının önü açık kalana kadar. Bu şekilde. Birazcık ya yıldız olacak ama tam olmadı. Sonra evimin önemli olan yerlerine H Q'ya vuruyorum. Buradan şunu alabilirsiniz. Burayı istediğiniz gibi içeriden müdahale, müdahale edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu da alayım. Bu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi dışarıdan zaten etmenize gerek yok. İçeriden edebiliyorsunuz. Bir problem yaşamazsınız o konuda.
Şimdi evimin önemli olan yerleri otomat olmadığı için duvarlarımı metal varsa metal, eğer çok kastıysanız H Q'ya vurabilirsiniz. Önceliğiniz bu. Şu önemli olan yerleri H Q'ya vuralım. Evimizin önemli olan kısımlarını. Otomatlar gelince tabii ki de boş olan yer, boş olarak gördüğünüz yer daha da sağlam olacaktır arkadaşlar. Şu duvarımızı vuralım. Şöyle üstü ve altı vuralım. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra zeminlerimizi metale çeviriyorum. Bunların önünü metale çeviriyorum. Bunları çevirebilirim. Bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi evimizin şu an gayet güvenli. Dışarıdan yarım blok kullanmadık. Çatı için kullanacağız birazdan. Şimdi çatı çıkışı vermeden önce çatı kısmı nasıl olmalı? Şimdi bu sol kısma iki adet kare koyuyoruz arkadaşlar. Sonra önüne bir adet üçgen. Bunun sebebi ise direkt roof yerinin belli olmaması için. Şimdi ikinci kata çıkış vermeden önce buraya bir adet duvar koyacağım. Pardon, şu tarafa. Şuraya bir duvar koyacağım. Üstü açık kalacak. Ama ben yarım duvarları buraya göre ayarlayacağım için yarım duvarlara buradan itibaren dönebilirim. Bunlar ters ol-, ters olmadı, bir dakika. Şöyle çevirelim. Bu şekilde döndürüyorum. Sonra iç kısmını çatıdan, olur da çatıdan raid yerler yerseniz, yani yukarıdan yarmaya başlarlarsa bu yarım bloklar sizin işinizi kolaylaştıracak, onların işini zorlaştıracak. Evimizin şu an bu şekilde gördüğünüz gibi ikinci kat yerine atmış olduk. Ama ikinci kata hemen vermeyeceğiz. Çünkü şu gördüğünüz boşluklara kareleri döşüyoruz. Buraya da döşüyorum. Buraya da. Bu şekilde evimin her tarafını eşitlemiş bulunmaktayım. İkinci katı buradan vereceğimiz için şuradan, şuradan, pardon, şuradan vereceğimiz için nasıl yapacağız? Ben sizlere söyleyeyim. Şimdi ikinci kat malzeme gerektirdiği için çıkış yerisi şurası olacak. Şu üçgenin tam şuraya bir koyayım. Kafanız karışmasın. Şu iki üçgenin tam birleştiği yerin solu ve sağına vereceğiz arkadaşlar. Siz de elinizdeki malzemeye göre tabii ki burası böyle kalacak. Çünkü ikinci kattan çıkış vermediğiniz sürece sizin buradan üst kat sürekli açık olacak ve bir problem yaşamak zorunda kalacaksınız. Yarım duvar koyacağım. Çatı koyacağım üstüne. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Çatı koyuyorum. İkinci kat yerleri için çıkış yeri hazırlamak için bu böyle bir şey kullandık. Şimdi buraların araları taş kalmayacak tabii ki de. Biz buraları metale vuracağız. Üst katta dahil. Buraya geliyorum. Burada aynı şekilde. Sonra burayı gönül rahatlığıyla kapatabilirim. Burayı da kapatıyorum. Şurayı evet oldu. Tamam. Burayı da kapatabilirim artık. Gördüğünüz gibi evimizin iki tane çıkış yeri hazır arkadaşlar. Şimdi buraya koyduğumuz şeyi ben bunu kıracağım. Bunu koymayın. Ben onu sadece göstermek amaçlı gö- koydum oraya. Buraya şöyle iki adet duvar koyuyorsunuz. Sonra buraları geliştirelim güzelce. Buraları şöyle kapatıyorum. Buralar bu şekilde aşağıda kalacak. Buraya iki tane dükkan önü koyacağız. Ama şu anlık değil. Şimdi malzeme kasıyorsunuz ama girişiniz hala alt katta. Buraları eşitliyorsunuz. Yukarıyla eşit olacak arkadaşlar. Ona çok dikkat edin. Şu kare olanlar kalsın. Buralar kalsın. Şu anlık buralarla bir işimiz yok. İkinci katta eşitlediniz. Hiçbir sıkıntı yok. Artık ikinci kat çıkışını vermek zorundasınız. Malzemeniz yeterli. Çıktığınız yerin hemen soluna iki adet yarım duvar atıyorsunuz. Bu şekilde. Tabi bu işi yaparken önceliğiniz merdiven olması lazım. Çünkü artık üst kata iniş çıkışlarda merdiven şart arkadaşlar. Merdiven olmazsa çok sıkıntı yaşarsınız. Yarım duvarlarla bu şekilde üst katta eşitliyorum. Sonra test amaçlı bir adet arkadaşınızdan biri alta iniyor. Buraya bir üçgen taş değil saman atacak. Siz de üste çıkıyorsunuz. Üçgen çatıyla burayı kapatıyorsunuz. Sonra burayı H Q'ya vur. Tabii H Q'ya vurmayın. Odun kalsın. Sonra arkadaşına diyorsunuz ki alttaki odunu kır. Odunu kırıyor ve roofunuz çalışıyor. Yani sağlam. Sonra buraları güzelce kapatıyorsunuz. Önünü. Buralar metal olacak. Buralara müdahale edemediğimiz için burayı içeriden müdahale edebiliyoruz. Buraya da edebiliyoruz. Burayı güzelce kapatıyorsunuz. Artık roofunuz hazır. Şimdi roofunuzu nasıl değerlendireceksiniz? Ben sizlere söyleyeyim. Çıkış yeriniz birincisi burası. İkinci çıkış yeriniz burası. Buraya bir adet pencere gelecek ama buraya güçlendirilmiş pencere takacaksınız. Sonra bunları kıralım. Buraya iki adet dükkan önü atıyorsunuz. Üstüne iki adet üçgen zemin atıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Sonra evimizin geri kalan diğer kısımlarını kapatıyoruz.
Bizim şu arka tarafta şu anlık bir işimiz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimizin ikinci katını attık ve arka taraf ve şu yerdeki fake'leri henüz çekmediğimiz halde. Onları da ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Şu an ikinci etaptayım. Şimdi kapı çıkışlarımızı verdik. Burası nasıl olacak? Buraya bir adet pencere yeri atıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Buraya bir adet duvar çerçevesi gelecek, garaj. Burası bizim çatıya çıkış yerimiz olacak. Yarım blok koyuyorum. Burayı. Ondan sonra üstten kapatmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatı kısmımı kapattım. Şimdi buraya bunu neden böyle koydum? Çoğunlukla çatıdan işte şu kapıyı açarsak going tap yeriz. İşte bu çatıyı açmamamız lazım. Çatıdan kim gelip gidiyor? Bunun buraya koyma sebebim. Olur da çatıdan biri sizi zorlayabilir, sizle uğraşabilir. Bunu buraya koyma sebebim buradan sizin düşmanınızı görmeniz. Tabi o da sizi görebilir. Ama tabii ki evin dizaynını bilmediği için o bu şekilde gelir. Böyle gelir bakar. Atlar. Buraya shotgun trap koyabilirsiniz. Veya işte yukarıda ölürsünüz. Roket atarla buraya vurup rakibinizi devre dışı bırakabilirsiniz. O sizin kendi şeyinize kalmış. Şimdi buradan sonra yapmanız gereken şey arkadaki şu çıkıntıları bu şekilde kapatıyorsunuz. Şurası hariç. Burası böyle kalacak. Burayı da kapatıyorum. Yarım duvarla burayı eşitliyorum. Gördüğünüz gibi. Ön tarafta pencere olarak kullanmıştık. Arka tarafı kullanmadık. Şimdi ikinci etabın sonuna geleceğiz. İkinci etabın sonu şöyle olacak arkadaşlar. Şuradaki duvarları bu şekilde kapatıyorum. Şimdi bu şekilde kapatırken her zaman söylediğim gibi ben uçuyorum. Siz ise abi sen uçuyorsun, biz unutuyoruz. Buraları her zaman metale vuruyorsunuz. Önceliğiniz metal arkadaşlar. İçler her zaman müdahale edemediğiniz duvarlara metal. Mesela bak buraya edemediğim için vurmuşum. Geliyorum. Müdahale edemeyeceğim. Vuruyorum. Müdahale edemeyeceğim. Vuruyorum. Sonra yukarıdaki şeyle bu şekilde yükseltiyorum. Yarım duvar kullanıyorum. Burayı da kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi şu an evimizin her tarafı birbirine eşit. Şurayı kapatmayı unutmuşuz, pardon. Şöyle kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi oraları niye öyle yaptık? Oralara birazdan göstereceğim. Roof'u çıkmadan önce aklınızda soru işareti kalmasın diye buralara ne yapacağımızı göstereceğim. Buraya çatı koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Buralara üçgen. Ben uçuyorum diye yap, yapıyorum değil, siz bunu uçmadan da yaparsınız. Şu şekilde indiğinizde tabii ki orada şu şekil. Evet. Sonra buraya çıkıyorsunuz. Buradan da zıplıyorsunuz. Bu şekilde atıyorsunuz arkadaşlar. Gör, yani bu şekilde başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Buraları kapatalım. Gördüğünüz gibi. Evimiz şu an hazır. Şu an iç dizaynı yapmadım, tam olarak göstermedim ikinci katı. Onu video sonunda göstereceğim. Çatı kısmını buradan verdik. Çatı kısmımızı bu şekilde artık çatı kısmına geçiş yapalım. Bu şekilde bir kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatı kısmımızı kapattık. Şimdi çatı kısmımızda çıkışı nereden vereceğiz? Nasıl kullanacağız? Şimdi bu şu gördüğünüz kareleri olduğu gibi kapatıyoruz. Çünkü bizim burayla bir işimiz yok. Şuradaki üçgenlerin içlerini dolduruyoruz. Şurayı dolduruyoruz. Sonra çatı çıkış kısmımızı buraya veriyoruz arkadaşlar. Çatımızı güzelce kapatıyoruz. Burası açık kalacak. Çatıya çıkış kısmımız ve helikopterin yeri olacağı yer burası arkadaşlar. Şimdi buralara bu şekilde ufak loot yerleri veya sizin kendi yeriniz olabilir. Şu gördüğünüz yere ben göstereyim. Yatak, buraya dolabınızı koyabilirsiniz. Kıyafet dolabınızı. Sonra şuraya şöyle kapattığınızda buradan buradan geliyorsunuz. Çatı için, yani çatıdan helikopterden geldiniz. Acilen iniş, garaj açık olduğundan koyulmuyor. Acilen çıkış yapmanız gerekli. Buraya hızlı bir loot yeri koyabilirsiniz. Şu şekilde. Yani sadece alt kata inmenize gerek yok. Heliden geldiniz, indiniz, üstünüzü boşalttınız. Hemen tekrar binip gidebilirsiniz. Buralara karıştırma masalarını dizeceksiniz. Ben şöyle göstereyim sizlere kabataslak.
Buraya da aynı şekilde. Araştırma masası alt katta olacak bu şekilde. Çatı kısmımıza üçgen şeyi kullanacağız. Alt katımızı böyle yaptık. Şimdi roof'umuzu yapacağız. Roof'umuz nasıl olacak? Üçgen olan yerlere üçgen koyuyorum. Şu şekilde hem altı görmek için. Buraya iki tane üçgen koyduğumda altı göremeyeceğim için bir kare koyuyorum. Devam ediyorum. Kare koyuyorum. Kare. Üçgen. Üçgen. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Sonra Allah. Kapımı koyuyorum. Açıyorum. Devam ediyorum. Pencere, pencere, pe- pencere. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimiz bu şekilde hazır. Sonra yukarıdan doldurmaya başlıyorum çatı kısmımı. Buraya geliyorum. Burası benim çıkış yeri olduğum önemli yer olduğu için burayı şu üçgeni kapatıyorum. Kapı, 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 kapı. Bu şekilde. Bu da benim heli pistine diğer çıkış yerim olacak. Onu da ayarlıyorum hemen hızlıca. Gördüğünüz gibi. Sonra heli pistim için ufak bir yer ayarlayacağım kendime. Şöyle bir pencere. Helimin inip çıkış yapabilmesi için ufak bir yer ayarladım. Gördüğünüz gibi. Helim için ufak bir yer ayarladım. Şimdi giriş yerimiz bu şekil. Tabi buradan bu şekilde zıplayarak çıkamazsınız. Üçgen koyacaksınız şöyle iki adet. Buradan istediğiniz gibi çıkış yapabilirsiniz. Aynı yeri buraya da yapıyorsunuz. Ben bir güçlendirilmiş pencere alayım. Şuraları bir kapatalım.
Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimizin yapımı bu şekilde. Şimdi eve girdiniz. Araştırma masamızı buraya koydum. Buraya onarım masamız. Aşağıdaki çerçöpler, baltalar, kazmalar, çuval setleriniz, işte ne bileyim karışım masasındakiler, kömürler, cartlar, curtlar, abuk subuk itemleri buraya koyuyorsunuz. Çünkü ana yerdeki itemler zaten sandık açısından ufak olacak. Otomatları şimdi koyacağım. Bunları kaldırıyorum. Benim artık bunlarla bir işim yok. Şimdi otomatlarınızı alıyorsunuz bu şekilde. Önce yönünü şöyle bir belirleyin. Sandık kasa kısmı size baksın. Buraya geliyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Atıyorsunuz. Bu kadar. Devre dışı bırak. Zıplıyorsunuz. Tabi altını geliştirin. Zıplıyorsunuz. Bazen algılamayacak. Attınız. Bitti. Şimdi buralar nasıl olacak? Şu üsttekini alın. Sonra buraya gelin. Bu kadar arkadaşlar. Soldakini alıyorum. Sağdakini de alıyorum. Üste çıkıyorum. Şimdi üstteki aldığım sandıkları nasıl dizayn edeceğim? Şuraya çıktığınızda şunları koydum ben. Sıfır atarsınız. Hiç zıplamanıza, kaçmanıza gerek yok. Bu şekilde. Sonra sandıklarınızı bu şekilde diziyorsunuz. Buraya çıktığınızda zaten otomatik hemen algılıyor. Otomatları da çok kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Zaten alet dolabı da. Burada yapmanız gereken şey oyundan çıkmadan önce bu şekilde <laughs> kapatmak arkadaşlar. Evimizin dizaynı bu. İkinci katı daha detaylı yapabilirsiniz. Şu an evin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar komple. Şuraya da bir güçlendirilmiş pencere. Şöyle bir ahşap şeyi atalım. Bu şekilde. Çünkü çatı kısmını dediğim gibi roket atar kapatırsınız. Veya el bombası atar kapatırsınız. Veya şuradan raid atarlar, şurası patlar. Buradan dışarıya müdahale edebilirsiniz. İkinci katta masalarımız, hızlı yataklarımız, dolabımız gelecek. Şuraya dolap koyabilirsiniz. Şu şekilde dizaynı göstereyim. Çatı kısmımız, rooflarımız var. Şuradan itibaren başlıyor roofumuz. Bu şekilde. Helikopter pistimiz hazır. Helikopterimiz için yer ayarladık. Şuraya da bir güçlendirilmiş pencere. İçerisi gözükmesin. Bu şekilde.
Her şeyimiz hazır. Evimiz buradan giriş yaptığınızdan itibaren gördüğünüz gibi her şey elinizin altında. Roof'umuz bu şekilde giriyorsunuz. Roof oyundan çıkmadan önce içeride bir arkadaşınız, önceliğiniz şu. Bu kapıyı söküyorsunuz arkadaşlar. Bu kapıyı söküyorsunuz. Buraya odun şu şekilde atıyorsunuz. Sonra yukarıdaki yatakta veya arkadaşınız buraya geliyor. Üçgen çatıyı buraya koyuyor. Sonra bunu H Q'ya vuruyor. Şu çerçeveleri de biz metale vuralım. Önemli olan yerler, ikinci katı metale vuralım. Koyduğunuzda zaten şu an roofunuz kapalı. Yani şuradan vursa bile buraya çıkacak. Yani yarım blok olan yere çıkıyor arkadaşlar. Şura. Evet, şurası yani. Şurası. Yarım blok. H Q'ya çıkmış oluyor. Direkt buraya. Yani gene roof'u patlatsa bile, yani şurayı patlatsa bile, roof'u hiç uğraşmasa, şuradan girse bile gene H Q'yu kırmak zorunda. Bunu kırdığında gördüğünüz gibi gene elimizin ayarı yok. Bunu kırdığında roof'unuz açılmış oluyor. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kafanıza takılan bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Evinizin önemli olan yerleri ilk kat, her zaman dediğim gibi buraları kesinlikle metale vurmayı unutmayın arkadaşlar. Şu alt kademe her zaman önemlidir. Sonra alt kademeden sonra yarım bloklara geçiyorsunuz. Bu şekilde gelişiminizi tamamlayabilirsiniz. Sonra elinizdeki iteme göre ufak ufak bu şekilde benim şu an gösterdiğim gibi büyüyebilirsiniz. Takıldığınız bir konu olursa tekrar söylüyorum. Discord üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese şimdiden bol raidler. Evi yaparken sıkıntı yaşarsanız tekrar söylüyorum. Kesinlikle ulaşın. Yardımcı olurum. Sağlıcakla kalın. Kolay gelsin.
Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can play my get in leaped in. ASAP niggas finna sneak in. Finger to the critic. Me and my niggas feel it. You know we finna kill it. ASAP. We ain't chillin'.